Merhabalar, ben Kırıkkale Üniversitesi'nden Behlül Yetişen. Bugün Arduino'muzda L E D ışığımızı yakacağız. Işığımızı serial port ekranında L E D yandı, L E D söndü diye gösteriyor mu bakacağız. Kodumuz bu. Tek tek kodu yazmaya uğraşmadım zaten kısa diye. L E D'imizi yine Arduino üzerinde on üç numaraya takıyoruz. Buna taktığımızda ışığımız yandı. Buradaki kodlar ne diyecek olursak eğer, loop olayında, yani döngüde diyor ki bir saniye delay bin, bir saniye L E D'imiz yanacak, L E D yandı diyecek. Diğer olayda L E D'imiz bir saniyeliğine sönecek. Bu sefer de L E D söndü diyecek. Yani bizim kodumuzda L E D yandı, L E D söndü diye seri port ekranda çıkması gerekiyor. Yükle dediğimizde L E D yandı, L E D söndü. Evet, ekrandan bunu almış oluyoruz.